Ne o taş atılır mı? Bitirdin adamı, tekeydim ben. Hayret bir şey yani. Bak Loki zaten kaybediyorum. Çaylar sana kilitlendi ha.
O kaşık düşmanı kardeşine söyle, bu gece konağa geleceğim. Ahırların orada buluşsun benimle.
Neden, ne söyleyeceksen bana söyle. Koca evdeyken çıkamaz dışarı.
Taktıracaksın ciğerine benim kelebeğe ha Necdet. O kardeşini bu gece ayağıma getireceksin. Bak o kardeşine söyle 10 dakikası var. Eğer 10 dakika içinde gelmezse Sancar Efe'ye her şeyi dökülürüm. Öyle söyle ona.
Ben de o işi verdim. İyi akşamlar korumalar. Vay enişte. Ne yapıyorsun öyle merdivenlerde?
Sana ne?
Hayır yani ne yukarıdasın ne aşağıda. Ne diyorlardı ona? Arafta mı kaldın yalım?
Necdet, oraya gelirim, zebanin olurum. Girer içeri!
Abi, Loki'yi gördün mü? Habire arıyorum, açmıyor.
Ha gördüm kahvedeydi, canı çok sıkkındı. Sürekli işlek taş atıp durdu okeyde.
Abo, canı çok mu sıkkındı? Sana bir şey dedi mi?
Yok canım hiçbir şey demedi. Bir tek dedi ki Menekşe mafya mı ne olmuş çocuk kaçırmaya kalkıp durur dedi. Salak mısın kız sen? Kovduracaksın mı bizi buradan? Şuna bak maaşım tıkır tıkır yatıyor. Çökmüşüz güzelim konağa. Ekmek elden su gölden. Böyle saltanatı nerede bulacaksın? Hayret bir şey ya. Çocuk doğacak diye tuttukları karıya bak. Çocuk kaçırmaya kalkıyor. Salak mısın kız sen?
Ne? Senden mi akıl alacağım be? Nerede o Loki?
Vallahi en son arabanın oradaydı. Ağırlığının oraya geçiyorum. 10 dakikaya kadar gelmezse kocasına her şeyi öteceğim dedi. Dur kız dur, gidemezsin. Vallahi kocan zebani gibi dışarıda bekliyor.
Ne?
He, cennetle cehennem arasına sıkışmış kalmış yalım. Sen de burada sıkışıp kaldın, ne edeceksin şimdi?
Allah'ım sen aklımı koru. Ne yapacağım?
Yengem. Kavran mı getirdin onları? Ver ben alayım.
Gavruk beni nacet kız. Ben senin ona bütün mutfağı taşıdığını bilmiyor mu sanki? Bunlar Nare'nin. Karnındaki yarası için et suyuna çorba tamam. Güçlensin diye portakal suyu tamam. Ağzı tatlansın diye cevizli ev baklavası tamam. Sinirler zeybek oynasın diye efesi tamam.
Sen bana laf mı sokuyorsun?
Eğer senden muhatap olsaydım sokardım. Emme senden muhatap değilim Sancar Bey.
Kızlar, atarınız eyvallah. Ama ayağınıza dikkat edin.
Asıl sen durduğun yere dikkat et. Senin karının odası aşağıda. Yanlış yerdesin yalım.
Vay be! O kapıda beklemek enişteme cehennem gibi geliyordu.
Onu benim canım abim cennetten kovulmadan önce düşünecekti.
Yanlış dedin kız. Cennetten kovulmadı ki o. Cennetten kovan oydu.
Elvan!
He gel gel. Gel de Nare de seni bu odadan kovsun.
Ne bakıyorsun lan? Yürü git! Lan yürü git lan!
Ben de tam seni gammazlamaya geliyordum. İyi yırttın ha.
Sen bana kıymazsın Loki.
Sen beni kıydın ama Menekşe. Beni orada görür görmez gammazladın kahramana. Niye ettin kızım? Şimdi seni ben mi kesem yoksa Sancar Efe mi kessin? Ha Menekşe? Niye gammazladın beni?
Sen bu akşam buluşacaksın o Loki denen oğlanla. Adamın ağzından gireceksin, burnundan çıkacaksın. Kaçmaya ikna edeceksin. Neden?
Neden?
Çünkü sen kocasından zulüm gören, eski aşığının sevdalı, yaralı bir kadınsın. Tamam? Bir kurtarıcıya ihtiyacın var. Kim o kurtarıcı?
Loki. İyi de diyelim ikna ettim. Sonra ne olacak?
Onu da bana bırakacaksın.
Çünkü sen artık benim tanıdığım, sevdalandığım Loki değilsin. Kocamın adamı oldun, çıktın.
Sen de benim tanıdığım Menekşe değilsin. Kocanın düşmanlarıyla beraber gidip kızını kaçırma planları yapıyordun orada.
Bebeğimle ortada kalmamak için uğraşıyorum ben. Ben nasıl sana sevdalıysam Loki, Sancar da bir Nare'ye sevdalı. O kadın buraya yerleşecek, ben evsiz kalacağım. Çocuklu kadını sen mi alacaksın? Ne edeceğim ben ortada?
Hiç sordun mu alır mısın diye.
Sormam. Almazsın ki. Sen benden oynar bırakırsın. Sonra ben yine yıkılırım. Yok yok. Sormam.
Menekşe, sen bana gel bugün al beni de. Eğer almazsan, karnındaki bebeğe kendi bebeğim gibi sahip çıkmazsam, takımım küme düşsün be kızım ya.
Yani istersem kaçırır mısın beni?
Kaçar mısın?
Kaçırırsam bir an durmam burada. Yarın kaçalım mı?
Allah be! Bak görürsün Menekşem. Bebeğine babalık edeceğim. Seni kimseye muhtaç etmeyeceğim. Allah da takımımızı küme düşürtmesin be kızım ya.
Ne ettin gelin hanım?
Yarım saat sonra çıkıyoruz biz evden.
Güzel. Ne dedin evdekilere?
Loki şoför ya, bebek alışverişine götürsün dedim. Ama kaynanam yalnız olmaz dedi. Abim de gelecek bizle. Sonra yolda indireceğiz onu. Loki'ye de alışverişe diye çıkıp kaçacağımızı söyledim.
Aferin. Aferin. Tamam sen şimdi evden çıkarken bana mesaj at. Gerçi ben gözetletiyorum evi de. Şey yap, biz de takip eder, uygun bir yerde indiririz Loki'yi. Aferin gelin hanım.
Abi, bir şey demeyeceksin değil mi Sancar'a? Loki'yi de hallediyoruz bak.
Vallahi bu seferlik bir şey demiyorum. Ama sadece bu seferlik bir şey demiyorum. Bir daha yoluma taş koyacak bir mesele olursa şart olsun satarım seni enişteme.
Tamam be.
Ben bu konakta kalmak istiyorum kızım. Vallahi bacımı bile tanımam.
Bir şey diyeceğim kız. Ben bu Gülsiye'yle evlensem beni üç güveysi alırlar değil mi bu bana? Kolay gelsin Gülsiye Hanım. Vallahi mis gibi de sabun koktu. Yense yiyeceğim gari.